Simitlerimiz çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Renkleri çok güzel. Bu şekilde sesini duyuyorsunuzdur. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Of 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 of. Bu şekilde. Altları da çok güzel kızardı. Simitlerimizin içleri gerçek bir simit. Sokak simidi. Harika oldu. Arkadaşlar, bu akşam çok güzel bir simit yapacağız. Sokak simidi. İlk önce mayamızı ıslatmakla başlıyoruz. İçine bir bardak su koyacağımız için ılık suyla ilk önce mayamızı ıslatıyoruz. Yumuşaması amaçlı. Zaten çok fazla bir malzemesi yok ve çok güzel oluyor. Üzerine bir çay kaşığı şeker koyup karıştırıyoruz. Eğer bunu böyle yaparsak mayamız çok hızlı bir şekilde açılacaktır. Bu açılana kadar 4 bardak unumuzu hazırladık. İçerisine 2-3 çay kaşığı tuz koyuyoruz. Güzel olması amaçlı yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. Başka bir malzememiz yok. Unumuz açıldı. Mayamız. Şimdi bunu ilave edip yarım bardak daha su koyacağız. Suyumuz ılık olursa o kadar çabuk mayası gelir. Beklememiş oluruz. Bunu yavaş yavaş yoğuracağız. Zaten tam kıvamında olacak. Çok sert olmayacak hamurumuz, çok yumuşak olmayacak. Yumurta, yoğurt hiçbir şey koymuyoruz. Zaten içine pekmez koyacağız birazdan. Gördüğünüz gibi 4 bardak una 1,5 su bardağı su tam iyi geliyor. Bir 5 dakikadır yoğuruyorum. Zaten hamur yoğurdukça gördüğünüz gibi elimde kabarmaya başladı. Bu şekilde şimdi bir yarım saat dinlenmesi için üzerini kapatıyoruz. Yarım saat dinlenmeye bırakacağız. O arada susamlarımızı kavurup hazır olması için, soğuması için kenara alacağız. Tabağımızın içine susamlarımızı koyuyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak renginin değişmesini bekliyoruz. Dakikadır kavurduk susamlarımızı, gördüğünüz gibi altın sarısından daha koyu oldu. Daha ne kadar kavurursak o kadar güzel olur. Daha lezzetli olur. Tavamız sıcak olduğu için hemen tabağa aktarmamız gerekiyor. Çünkü devam ettikçe şey sıcak olduğu için hala kavrulmaya devam ediyor. Daha fazla yanmasını istemediğimiz için hemen Tabağımıza aktarıyoruz. Bu şekilde rengini görüyorsunuz. Soğuması için kenara alıyoruz. Şimdi pekmezli suyumuzu hazırlayacağız. Yarım çay bardağı pekmezimizi tabağımıza alıyoruz. Aynı ölçülerde yarım çay bardağı suyumuz var. Onu ilave edeceğiz. Ama tabi tabaktakini, bardaktakinin de boş gitmesini istemediğimiz için buradan. Şimdi bunu güzelcesine karıştıracağız. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Pekmezli su. İlk önce simitlerimizi pekmezli suya, sonra susama batıracağız. Ondan sonra fırın tepsisine koyacağız. Hamurumuzun mayası geldi. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Şimdi çok az altını unlayarak hamurumuzu alıyoruz. Şimdi toparlayacağız. Çok da fazla toparlamayacağız. Şöyle eşit parçalara bölmemiz için. Biraz büyüklü küçüklü olur. Onları elimizde mözü yaparken zaten halledeceğiz. Çok büyük olmayacak şekilde. Şöyle çok fazla unlamadan gördüğünüz gibi önce mözü haline getirelim. Biraz daha yumuşasınlar. 7 adet mözümüz çıktı. Çok fazla unlamadan inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Ne kadar az unlarsak o kadar iyi. Ne kadar ince açabilirsek o kadar iyi. Dikkatli bir şekilde. Şimdi bu şekilde halka oluşturuyoruz. Bunun içinden dolaya dolaya geleceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu bağlantı noktasını iyice yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi birinci simidimiz hazır. Bekledikçe hamurlar kabarmaya devam ediyorlar. Kabarmadan bir an önce yapalım istiyoruz. Tepside mayaları gelsin. Sakin sakin parçalamadan her tarafı eşit olacak bir şekilde, çok elimizde gerdirmeden böyle zaten yuvarlayınca kendiliğinden açılıyorlar. Bu şekilde böyle yuvarlak yapıyoruz. Bu biraz az oldu. Bu şekilde yuvarlak yaptık. Doluyoruz. Altta gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Bu şekilde simitlerimizin hepsini hazırladık. Şimdi ilk önce pekmezli suya, sonra susama batıracağız. Tepsimizi dizip pişirme aşamasına geçeceğiz. Önce şunları bir hazırlayalım. Gördüğünüz gibi pekmezli suyumuz, susamımız. İlk önce iyice susama buluyoruz. Fazlalık suyunun akmasını bekliyoruz. Ondan sonra bolcasına susama batırıyoruz. Bu şekilde tepsilere diziyoruz. İlk önce susama batırıyoruz. Her yerine iyice eşit şekilde gelecek şekilde susama batırıyoruz.
Simitlerimizin hepsini hazırladık. Tepsimize dizdik. Şu haliyle bile çıtır çıtır yesim geldi. 180 derecede bir 20 dakika kadar pişireceğiz. Mis gibi simitlerimiz şimdi fırından çıktı. Çok sıcaklar, elleyemiyorum. Ama of, yani görüntüler harika. 3-5 dakika bir fırın sıcağı çıksın. Hep beraber yiyeceğiz. Simitlerimiz çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Renkleri çok güzel. Bu şekilde sesini duyuyorsunuzdur. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Of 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 of. Bu şekilde. Altları da çok güzel kızardı. Simitlerimizin içleri gerçek bir simit. Sokak simidi. Harika oldular. Şimdi bunun yanına ben bir reçel getireyim. Sizin de ağzınız suyu aksın biraz. Muhteşem. Kendi yaptığım çilek reçeliyle tadına bakacağım. Bu arada deprem oldu. Hala korkuyorum ama çekime de devam etmek istiyorum. İnşallah şey yapmayız. Çilek reçeli, simit. Hem sağlıklı, hem kendimiz yapıyoruz, hem muhteşem bir lezzet.